Evet.
Evet.
Anamur Antisk Spor Kulübü olarak şu anda hedef şampiyonasındayız.
Enes gel İkinci sporcu, ikinci gelen sporcumuz ta karşılardan geldi. Çok başarılı bir sporcu. Biz onu çok yakından takip ediyoruz ve e, kendisi e, aynı zamanda Kıbrıslıdır da. Ferhat Erol.
Evet. Bravo Ferhat. Aslan parçam benim. Evet. Arkadaşlar, uluslararası e, bir yarışmada Antisk Spor Kulübü olarak Türkiye'mizi, dolayısıyla Anamur'umuzu temsil eden Ferhat'ımız, Ferhat Erol şu an ikincilik kürsüsünde. Bizlere destek olan, sponsor olan bütün arkadaşlarımıza, Anamur'umuza desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Ferhat'ımızı burada görmek bizleri onurlandırıyor.
Ayağını aç.
Ferhat'ı inşallah dünya şampiyonalarında bu kürsüde tekrar göreceğiz. Uluslararası yarışmalarda Ferhat'ımızın Türk bayrağını açması bizleri duygulandırıyor. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Aslan parçam benim. Bin kere maşallah. Aferin oğlum sana.
Evet. Devam ediyoruz.
Gururumuzsun.
Ve birinci gelene e, sıra geldi. Birinci gelen arkadaşımız Murat Bendeli.
Bravo. Evet. Bravo. Aferin oğlum. Türkiye'mizin gururu, Anamur'umuzun gururu. Ferhat Erol. Bizlere destek veren, bizlere destek veren, bizlere sponsor olan bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Bu kürsülerde Ferhat Erol arkasından Anamur'da sürükleyecek, beraberinde götürecek onlarca gencimizi daha bu spora başlatmanın onuruyla uluslararası yarışmalarda aldığımız ikinci büyük derece. Tebrikler oğlum. Gözlerinden öpüyorum. Bin kere maşallah.